Bir selamla tüm günü değiştirebilir misin? Sabahın erken saati. Kalabalık bir otobüs dolup taşmıştı. Herkes kendi dünyasına gömülmüş, yüzlerde yorgunluk, gözlerde telaş. Kimsenin kimseye bakmadığı, selamın unutulduğu bir şehir manzarası. Genç bir delikanlı otobüse adımını attı. Sessizce yerine oturdu ama birden çevresine baktı. Herkesin o derin yalnızlığı dikkatini çekti ve dudaklarından şu söz döküldü. Esselamu aleyküm. Önce kimse cevap vermedi. Sonra yanındaki kadın gülümseyerek başını salladı. Otobüs gencin sesinden sonra tekrar soğuk sessizliğe tam geçecekken arkadan bir ihtiyar "Aleyküm selam evladım" dedi. Otobüsün içindeki o buz gibi sessizlik yavaş yavaş erimeye başladı. Yaşlı bir amca gözleri dolarak gence doğru "Günlerdir kimse halimi sormadı. Bu selam bana dünyaları verdi" dedi. Selam küçücük bir kıvılcım gibi gönüllere düşer. İnsanların yüzleri aydınlanır, kalpler ısınır. Çünkü selam sadece bir kelime değildir. Barışın anahtarıdır. Kalbin kapısını açan en ucuz ama en değerli hazinedir. Ve o gün bir otobüs yolculuğu değil, koca bir şehir kısa da olsa huzurla nefes aldı. Unutma, bir tebessüm, bir selam bazen bütün dünyayı değiştirmeye yeter.